Ankara'ya bir türlü yaz gelmedi. Yine bereketli yağmur. Güzel olur böyle. Islanıyoruz. Dudu mu? Selamünaleyküm.
Selam.
Evet, elini öpüyor.
Kendini çok çok.
Aha. Pamuk.
Bunları koyuyoruz.
Pamuk. Kaç yaşındasın Pamuk?
Geceler.
İçeri gir de ıslanmayalım.
Islandık.
Onları bir gösterelim şimdi. Aman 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 aman. Arkadaşlar konu şöyle. Şimdi burası bir virane ev ama Dudu teyze kendi çapında bir şeyler yapmaya çalışmış. İçeriği bir düzenlemiş ama evin çevresinin iskeletini anlatmak istiyorum size. Yani burası evin devamı. Yağmur yağmaya başladı. Bugün de yağmur yağıyor Ankara'da. Buradan hep akıyor ve yani Allah esirgesin şu şey olsa patır patır buraya yıkılır gider.
Burada
Allah esirgesin de Dudu teyze de Allah altında kalır. Yani şuraya dokunmaya bile şey yapıyorum.
böyle bak. Dokulamıyor.
Yani bu
Baksana ağaçlar sallanıyor. Sallanıyor ağaçlar.
Ha.
Onlar düştü. Aldım oldum böyle bunları. Şimdi bakalım Allah şöyle.
Nur gibisin maşallah. Nur gibisin maşallah.
Tuttuğumuz kolay gelsin Allah şöyle.
Burası toprak olduğu için bak. Şura patır patır bura arkası. Gel gel teyze gel. Seni biz buradan çıkartalım.
Ne böyle?
Bu arada tuvaleti banyosu da dışarıda. Dudu teyze. Kapatabilir miyim? Burası tuvalet banyo. İçeri girebilirsin. Tamam mı?
Allah
Bize müsaade.
Allah tuttuğunuz kolay gelsin. Toprak diye kaptığınız altın olsun. Allah şöyle.